Abi ekonomik gidişatı konuşuyoruz. Vatandaşlar ekonomik gidişattan memnun.
Ekonomi batık. Ekonomi batık. Doğru diyen bana söylesin.
Neden abi? Neden batık?
Neden? Ben emekliyim, aşçıyım. Bir de kiram var. 20 bini geçkin gelirim var. Öyle ama yani bunu şey edebilirim.
Emekli maaşınıza zam geldi.
Ya ne zam geldi? 3500 liraydı, 5500 lira oldu. 5500 lirayla Antalya'da değil, Kars'ta yaşayabilen varsa buyursun gitsin. Vallahi 5500 lira şerefsiz. Aha hemen kartı vereceğim. Sen git çek ver ona. Yaşayabilirse bir 5500 de benden. Zor yani, mümkün değil.
Şimdi hayat pahalılığını hepimiz kabul ediyoruz abi.
Bir de saç tıraşına gidiyorsun. Bak şimdi ben ihtiyarım. İhtiyar tıraşı. Değil mi? Yani bir genç kadar özenme falan istemiyorum. 100 TL. Bir de arkalarda yer arıyorsun. Hani acaba kuytu yerde ucuz mu diye.
Bu duruma geldik.
Buyur ama öyle mantık.
Peki Antalya'dayız abi. Başka ülkeden gelen emeklileri görüyoruz biz burada. Tatile geliyorlar.
Emekli boş ver. Ruslar, Ukraynalılar savaşta mı? Savaşta. Onların insanları burada en güzel yerlerde şöyle dolaşın. Hani kafeler dolu diyorlar ya. O insanlar oturuyor. Araplar oturuyor. Avrupa'da gelen Türkler oturuyor. Bizim kendi vatandaşımız abilere soralım. Kaç yerde oturup çay içtik abicim? Hadi bakalım. Hadi buyur büyüklerimiz. Benim abim bunlar bak.
Kaçıyorlar.
Yok yok ama öyle. Kaç yerde oturup çay içebiliyorlar? Bir söylesinler bana. Ne yapıyoruz çayı? Ben mesela şu arka tarafta yerler var. Gidiyorum 4 lira orada çay içmeye çalışıyorum. Kendim doğru. Bak şimdi hadi bakalım. Şimdi ben delikanlım. Ya da bu gençlerim. Benim bunların bir yere gitme hakkı yok mu? Benim çocuk gençlerim değil mi bunların? Şimdi hep telefonu çıkar. <laughs> Lan sen mi ürettin? Yok. Başkası üret telefonu çıkar diyorsun bana. Bir de zaruri ihtiyaç. Artık telefon zaruri ihtiyaç. Ben Ardahanlıyım. Şimdi ailemle çocuklarımla görüşeceğim. Nasıl görüşeceğim? Mecbur telefon. Duman mı yakayım? Onun için ülkede herkes elini vicdanına koyacak. A parti, B parti, C parti neyse doğruyu söyleyecek. Ekonomi batık.
Şimdi şunu söyleyeyim abi. Ekonominin kötü olduğunu aslında herkes kabul etmeye başladı yavaştan. Ama bunun sebepleri tartışma konusu. İşte dış güçler yapıyor diyorlar. Esnaflar yapıyor bu hayat pahalılığını diyorlar.
Dış güçler.
Siz neye bağlıyorsunuz?
Ben mi? İçerideki hırsızlara bağlıyorum. Dış güç nedir ya? Atıyorum bir düşman varsa alalım topumuzu, tüfeğimizi gidip ona karşı savaşalım. Kimse bu dış güç. Böyle bir şey olur mu ya? Kim gelip bizim ekonomimizi? Sen ülkenin ekonomisini bozmuşsun. Sen paran değer kaybediyor. Başkalarının parası senin karşında değer kazanıyor. Nasıl dış güç? Adamlar Lozan'ı bilmiyor. Sınırlarla ilgili bir anlaşma. 2023'te Lozan'da gizli maddeler var. Meclis başkanı kim kardeşim? Şentop. Hangi partide? AKP'den. O bile diyor ki böyle bir madde yok. Halen vatandaş sokakta diyor ki böyle bir madde var. Lan öyle bir madde yok. Sınırlarımız belirlenmiş. Lozan'la bu kadar. Montreux'un anlamı da ortada. Yalancı. Birbirlerini kandırmaktan başka bir şey değil. Yani ekonomide böyle bir şey.
Peki ülkenin geleceğini nasıl görüyorsunuz abi?
Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. 62 yaşındayım. Çok sıkıntılar gördüm. Ama Türk milleti her seferinde sırtını düzeltti. El ele verdi, bu ülkeyi düzeltti. Gene de düzelir. Ben umutsuz değilim. Sadece tek şey yok. Değiştir, değiştir. Namuslu insanlar gelsin yönetsin bakalım aslanım. Siz gelin. Herkes Namuslu olsun. Bak bakalım düzeliyor mu düzelmiyor mu?
Önümüzde bir seçim var abi şimdi. Ne olur? Öngörünüz var mı seçimlerde abi?
Ben valla ben şahsen söylüyorum, kesinlikle ve kesinlikle artık bu adamlar gitmeli. Kesinlikle ben diyorum artık gitmeli.
Daim olarak ben sokaktayım, insanlarla konuşuyorum. Bana insanlar şunu söylüyor. Tamam AK Parti gitsin ama kim gelsin? Adam yok diyorlar.
87 milyonluk ülkede kim gelsin nedir ya? Kim gelsin nedir ya? 87 milyonluk ülkede kim gelsin nedir? 500'ün içerisine giremeyen üniversitelerimiz, çok üniversitemiz var yani 500'e giremiyoruz. Eskide baksınlar, herkes namuslu olsun baksın. İlk 100'e giriyorduk. 9 Eylül'le, bak geriden gidiyorum. 9 Eylül'le, Ege Üniversitesi'yle, Orta Doğu Teknik'le, İTÜ'yle, Yıldız Üniversitesi'yle, İstanbul'la, Hacettepe'yle 100'e giriyorduk. Şimdi hiçbir üniversitemiz 500'e giremiyor. Şimdi sen neye yani böyle bir şey olur mu? 587 milyonluk bir ülkede nasıl insan mı çıkmıyor ya? Ne demek ya? Aptal mı herkes? Hepsi mi aptal? Aptallığı kabul ediyorsak selamünaleyküm, yapacak bir şey yok. Ben kabul etmiyorum. Teyzemin oğlu çıkar, bu arkadaş çıkar, bu abimin oğlu kızı çıkar. Niye çıkmasın?
Torpil oynuyor, torpil. Türkiye'de torpilin varsa işi yapıyor.
O da ayrı bir şey yani. O da ayrı bir şey abi. Doğru söylüyor. O da ayrı bir şey. Ama o da ayrı bir şey. Ama bu ülke bizim. Güvenlik olacak. Bu dayım olacak. Çiftçi olacak. Bekçi olacak. Ben olacağım. Çoban olacak. Biz Kürtçe'de güzel bir şey var. Sen ağa ben ağa. İneği kimse ağa. Hepsi olacak. Ha, yanmayın inşallah. Ben teşekkür ederim.
Abi yıl geldi. Yeni yıla girdik. Yeni yıla girer girmez her şey yine zam geldi. Emekli ücretlerine zam yaptıklarını söylediler ama enflasyon dengesini bile yakalayamadı. Şu an Antalya için konuşuyorum bu arada. Varsak'ta bile olan, dağın dibinde olan bir yer, asla kimseyi yadırgadığımdan ya da bir şey yaptığımdan değil. 5500 liraya kiraya veriliyor 1+1 evler. Ve ev sahipleri artık insanlara bizi ilgilendirmez abi gidin köye yerleşin demeye başladılar. Herkes parasının derdinde, ekonomiyle alakalı hiçbir şey yok. Daha bugün ya da dün sabah, dün akşam yanlış hatırlamıyorsam yine çok bilinen, hepimizin de bildiği bir holding şirketinin 9 milyar Türk liralık vergi muafiyeti dosyası açıldı. Meclis kapalıyken EYT verildi. Şu an herkes emekli oldu. Kimse ne olacağını bilmiyor. Ortalık yine çok karışık abi. <laughs> Ne olacağı hakkında hiçbir fikrimiz yok yine.
Bahsettiğin şirket muhtemelen Cengiz Holding.
Ben bilmiyorum abi. Ben isim <laughs> vermiyorum. Ben patlamayayım ondan sonra.
Sen de bir gençsin netice itibariyle. Nasıl görüyorsun geleceği?
Yani geçen konuştuğumuzda da aynı şeyi söyledim. Yine çok umutlu ya da şey değilim ama umutsuzluk bizi öldürür. Daha fazla yapabileceğimiz bir şey yok. Genç nesil olarak yine çalışacağız ama artık biraz da çalışmamızın önü açılsın. İstediğim tek şey bu yani.
Kiralardan dem vurdun. Evet, kiralarda bir problem var ki problem sadece kira da değil ama sen bu hayat pahalılığını neye bağlıyorsun tam olarak?
Abi hayat pahalılığını neye bağlıyorum? Doyuramıyoruz insanları. Doyuramıyoruz yani. Biraz da biz yesek çok daha keyifli olur. Ve tek kişi yemez. Tek nedeni budur bence yani.
Okudun mu sen? Üniversite mezunu falan mısın?
Benim 3. üniversitem abi. 3.
Ne iş yapıyorsun şu anda?
üniversitem. Yazılım geliştirmeciyim ben.
Yaptığın işin karşılığında, aldığın emeğin karşılığında yeterli mi yani?
Yani ben alıyorum. Hani ekonomik zorluk şartlık var. Evet, bundan hemfikiriz. Ben param yok demiyorum bu arada. Bir önceki röportajımızda da bunu söylemişlerdi abi. Hani param yok diye ağlıyorsun, saçım beyaz falan. Kimse ilgilendirmez. Tamamen benim tercihim. Benim param yok değil. Benim dert yakındığım tek şey şu. Benim yaşımda arkadaşlarım var, kardeşlerim var. Benden küçükleri var, büyükleri var. Ya ben yapabiliyorum abi. Ben yurt dışında çalıştığım için bunu yapabiliyorum. Aslan gibi vergi de veriyorum. Kimseden bir şey kaçırdığım da yok.
Dolar kazanıyorsun.
Allah'a bin şükür ya. Ben döviz kazanıyorum. Benim öyle bir derdim tasam yok. Ama gel gelelim yani 3'e 5 vermek de artık bana koymaya başladı. Tamam Benim 3 kazandığım da 5 oldu ama onu komple vermek de bana koymaya başladı. Benim dert yakındığım tek mevzu bu. Para kazanıyor olabilirim, bir sirkülasyon olabilir, döviz kazanıyor olabilirim ama hiçbir şey değişmedi. Ben şu an tek başıma hayatımı rahat bir şekilde idame ettiremem. Asla yapamam bunu. Yani oturduğunuz X bir muhitte yani bugün abi bu işin gecesi var, gündüzü var, hepimizin anası bacısı var yani. Gel gelelim onu yaptıktan sonra insan ister sakin bir yerde oturmayı istiyor. Güvenli bir yerde oturmayı istiyor. Gecesi var, gündüzü var. En kötü yerde bugün Konyaaltı gibi bir yerde 15-20 bin lira konuşuluyor. Kimse kolay kolay hayatını idame ettiremez bu şartlarda.
Daha önce de bir röportaj yaptık. Evet, o röportaj çok izlendi. Bayağı bir etkileşim de aldı. Onun altında birçok yorum gelmişti. Eleştirel yorumlardan bahsediyorum. İyi yorumlar da var tabii ki ama onu bir kenara koyuyorum. Şimdi onunla alakalı bir şeyler söylemek istiyor musun? Çünkü birçok yorum geldi.
<laughs> Abi onunla alakalı demek istediğim tek şey, ben TOGG'u kötülemedim. TOGG çok güzel bir yatırım, hiç sıkıntı değil. %100 yerli ve milli denmeleriyle alakalı tek sıkıntım vardı. Derdim bu. Onun haricinde hiçbir şey yok. Bir de benim neye inandığım, neyi tuttuğum, ne iş yaptığım, nasıl göründüğüm kimse ilgilendirmez. Bu tamamen tek derdim bu. İnsanlar bana kulağımda küpe burnumda hızma var diye laf atmaya çalışıyorlar. Derdimiz bu değil. Konuştuğumuzda da bunu anlatmaya çalıştım. Bunu aşmamız gerek artık. Salın. İşimiz var, gücümüz var. Yani önümüzde bir seçim var. İnsanlar öldürülüyor, askerler ölüyor. Kim bilir kaç milyon para aklanıyor, milyar. Hiç kimsenin haberi yok. Bence buna yönelin artık ya. Yani bana yazabilirler. Sabaha kadar yazabilirler. Hiç önemli değil. Hani abi adresimi istedi adam ya. Adresimi istedi adam.
Ne için?
Allah kerim. Bana adresini ver yazmış herif.
Sen ne cevap verdin?
İntegral sorusu at.
Neden?
Çözerse vereceğim. <laughs> Bu kadar. Başka da yapacak bir şeyim yok.
Var mı başka eklemek istediğim bir şey? Ekonomiye dair.
Dürüst olacağız. Yani ekonomiye dair eklenilebilecek ne var? Yani yine söyleyebilirim. Eskiden köy enstitüleri vardı. Abi kooperatifler falan vardı ya. İnsanlar birbirlerine ev sahibi yapıyorlardı. Hani evi yapan da namusluydu, ev alan da namusluydu. Şimdi hiç öyle bir şey yok. Bütün yapılarımız, bütün oluşumlarımız birer birer tek oldu. Her şey tek ele dönmeye başladı ve tek bir adama bakmaya başlıyoruz. Bu da hoş bir senaryo değil. Yine birini doyuracağız. Biri isterse bize kendi yemeğinden artığını verecek ve biz bunun için yıllarca çabalayacağız. Saçmalık, başka hiçbir şey değil yani. Diyebileceğim tek şey bu.
Başka ya benim aklıma gelen bir şey yok. Senin eklemek istediğin bir şeyler varsa buyur. Mikrofon sende. Belki hayatın her zaman mikrofon gelmiyor önüne.
<laughs> Ya tabii canım, o kolay bir şans, fırsat değil. Ekleyebileceğim çok şey var, söyleyebileceğim çok şey var. Sabahına burada kalmam. Ve bu korkudan da çok sıkıldım artık yani. Madem konuşacağız, konuşalım abi. Sen yaparken yapıyorsun, ben söylerken mi sıkıntı oluyor? Konuşalım. Yasa değiştiriyorsun, konuşalım. Karar veriyorsunuz, konuşalım. Meclis kapalı. Meclis kapalı ya. Meclis kapalıyken nasıl emeklilikte yaşa takılanların...
Meclis mi kaldı?
Meclis kapalı dayıcım orada. Hani o dönem nasıl yalan olabilir bu ya? İmkanı yok yani. Tek adam Sims oynar gibi ülke yönetiyorlar abi. Çok keyifli olmaya başladı, bilmiyorum.
Seçimlere dair bir söyleyeceğim bir şey var.
Seçimlere dair bence seçimler öne çekilecek. Yani en azından çünkü zaten Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklama da buna yönelik. Mevsimlere göre öne çekilecekmiş artık yani. Öyle bir durum varmış. Yeni gelişti galiba, bilmiyorum ben de. Mevsimlere göre öne çekilebilir dedi. Seçimlerle alakalı da yorumum şu olabilir abi galiba. Altılı Masa'nın artık bir an önce karar vermesi lazım. Ben şahsen bir genç olarak Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istemiyorum. Umarım bir şekilde görür.
Yeter. Bize genç lazım abi. Hani bu kişinin yaşı ya da yaşlılığıyla alakalı bir şey değil. Yeni vizyon, yeni nesil, yeni işler, dünyayı yakalamamız gerekiyor. Geçen röportajda da bunu bahsettim. Geç kaldık her şey için. O yüzden bizim soluğumuzdan, bizim neslimizden, güncel dertlerden ve güncel icatlardan anlayan insanlardan anlayıp başımıza anlayan insanlardan biri başımıza gelmesi gerekiyor ki biz de artık çağı yakalayalım. Yani tek isteğim altılı masa bir an önce karar versin. Seçim inşallah hakkıyla olur. İstediğim tek şey o. Herkesin bir geleceği var.
70 liraya yakalayabildik bizi.
Herkesin bunu yaşaması gerekiyor. Abi o yüzden dilediğim tek şey budur yani. Seçim hakkında da
2020 yıl.
Bugün muhalefetin adayı tartışma konusu.
çok büyük bir öngörüm yok.
Kim olabilir? Kim olmalı?
Yani abi çok adam olabilir. Çalışacak çok insan var yani. Mansur Yavaş mükemmel çalışıyor. Ankara'ya baktığımızda kaç yıldır görüyorsunuz mesela Ankara milleti de çok mutlu. Onun haricinde dışarıdaki işleri de adam çıkıyor kurula diyor ki kardeşim ben bu parayla bunu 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 yaptım. Bak vergisi bu. Bak şeyi bu. Bak mal da ortada. Para kaçıranı da söylüyor. Para almak isteyeni de söylüyor. Harcadığı parayı da söylüyor. Bizim buna ihtiyacımız var. Zaten fazlası değil ki. En basit örnek Mansur Yavaş. Ekrem İmamoğlu var. Keza o da yapabilir. Sürekli halkın içine girebiliyor. İnsanlarla birebir interaktif ilişkide bunlar çok güzel şeyler. Türk siyasetinde gerçekten hasret kaldığımız şeyler. Herkes fanusta yaşıyor. İnin abi ne olacak ki yani öldürmeyeceğiz sizi. Gel konuşalım oturalım. Oğuzhan Uğur'un yaptığı program mükemmel mesela. Ne güzel herkes şeffaf bir şekilde. Muhalifi de orada, tarafı da orada, olmayanı da orada, merak edeni de orada.
Ama onda o programda rahatsız olan çok insan var.
O var abi. Herkes gizli kalmak istiyor. Herkes gizli kalmak istiyor yani. Bizim ne yaptıklarımızı öğrenecekler. Biz onların ne yaptıkları hakkında hiçbir şey konuşamayacağız. Öyle bir denge yok yani.
Ekonomi beşli çeteye cukka. Ekonomi bu. Türkiye'nin ekonomisi bu.
Neden öyle dedin abi?
Abi beşli çeteye çalışıyoruz. 85 milyon beşli çeteye çalışıyor. Başka başka yolu var mı bu işin? Bu ülkenin insanının, vatandaşının Emevi camisinde bilmem ne camisinde namaz kılmaya gidiyorduk. Ne oldu? 5 milyon Suriyeli kucağımızda çocuk da vurdu. Suriyelilere bakıyoruz ama kendi vatandaşımıza baktığımız var mı? Yok.
Bu durumdan memnun olan birçok insan görüyorum ben sokakta abi.
Bu durumda memnun olan insan görüyorsan o insan insanlığından birazcık da utansın. Şunu söylemeye çalışıyorum. Bak bu ülke mahvedilmiş bir ülke. Cumhuriyet tarihinde yapılan her şey satılmış. 5 dakika sonra polis alabilir bana. Hiç umurumda değil. Cumhuriyet tarihindekini satmışsın. Şunu satmışsın. 8500. Sayın Başkanımız 8500 lütfetmiş. Ya ev kirası olmuş 5-6 bin lira. Nasıl yaşayacak bu adam?
Çalışıyor musunuz? Emekli misiniz abi?
Değilim. Emekli de değilim. Emekli olmam için 900 gün daha prim ödemem lazım. Evet, çalışıyorum.
Çalışmıyorsunuz mu?
Bir inşaatlarda sikindirik uğraşan bir adamım. Bak iş ayakkabım var. Elimin nasırına bak. Ayın 20 gününü iş bulursam ayakta kalmak için işe çalışıyorum. Aç susuz yaşıyorum.
Bu durumdasınız yani.
Evet.
Ve çalıştığınız halde.
Benim şu an 20 yıl, 25 yıl önceki kazancıma bakarsan günlük kazancım 1000 lira olması lazım. Nerede kazanıyor? 3 tane çocuk okut o dönemde. Şu an bak Karnımı doyuracak cebimde 10 lira para var kardeşim. Bir çorba olmuş 25-30 lira. Param yok. Dileneyim mi ya? Ben hayır dileneyim mi ya?
Ekonomideki bu kötü gidişatı
Ben dileneyim mi? Dilenmeye mi çıkayım ya? Ben Denizli'nin Acıpayam ilçesindenim. Havamız serttir, insanımız merttir. Bu kadar söylüyorum ya. Nalet olsun diyorum. Bak nalet olsun.
bu kadar dolu.
Bu iktidarın bak bu iktidarın yaptığını bu Cumhuriyet tarihinde, ben 61 yaşındayım. Bu iktidarın yaptığını hiçbir cumhuriyet tarihinde bir tane iktidar yapmadı. Ben iyi diyebilecek yanı var mı ya?
Ben şunu soruyorum abi. Yani tamam, madem o kadar kötü, 20 yıldır bizim mevcut iktidar yönetiyor ve bizim oylarımız da iktidara geliyor. Bu kadar problem varsa bizim insanımız
Kardeşim ben vermiyorum. Ben vermiyorum. Veren de nalet olsun diyorum. Vereni de nalet olsun diyorum ya. Bu kadar ya.
Vallahi bu gidişle ekonomi kötü durumda yani. Biz Avrupa'da geliyoruz, biz de burada bize çok pahalı geldiğine göre buradaki insana Allah kolaylık versin.
Yanlış anlamayın abi. Ben oradan gelen gurbetçilerle sürekli karşılaşıyorum burada. Başka anlatıyorlar. Biz de orada geçinemiyoruz diyorlar. Biz daha kötüyüz diyorlar.
Ya onu söyleyen hani bir laf var ya, yorganı sıcak yere seren insanlar buraya gelince böyle diyorlar, orada gelince öyle. Almanya güzel, Avrupa'nın her tarafı güzel.
Niye peki öyle bir...
Ekonomi turizmi de süper yani, bir problem.
Niye yalan söyleme gereği duyuyor peki bu insanlar?
Ya nasıl diyeyim yani, bu insanların gözüne girmek için öyle konuşabiliyorlar ama Avrupa'da ekonomi güzel yani, olmasa insanlar orada niye yaşasın ki? Biz orada yaşadığımıza göre ekonomisi güzeldir demek ki.
Kurulu düzenleri varmış, gelemiyorlarmış.
Tabii muhakkak yani. Burada ne bileyim yani, bilmiyorum, ben orada rahatım. Burada izine geldiğimiz zaman zorlanıyoruz bile ya.
Akrabalarınız falan var mı abi burada?
Tabii var.
Nasıl, onlar ne durumda peki?
Vallahi Allah onlara kolaylık versin. Ben onlara acımıyorum. Bir insan kendi kararını vermesi lazım yani. Eğer buna böyle kabul ediyorlarsa Allah onlara kolaylık versin.
Aslında kötü durumdalar ama memnunuz mu diyorlar onlar da.
Vallahi şu an ben memnunum diyen Türkiye'de kimse yok. Ben inanamıyorum.
Ama bir taraftan da yani AK Parti giderse daha kötü oluruz diyorlar. Bir de öyle bir şey var.
Ya muhakkak bu ülkede çalışan insanlar vardır yani. İlla her şey AKP değil yani. Türkiye Cumhuriyeti'nde gelip de bu ülkede çalışan insanlar vardır yani muhakkak. Yani AKP'de olabilir, CHP'de olabilir, yarın başka bir partide olabilir. Bu ülke için çalışan insanlar vardır yani. Çalışana oyunu vereceksin yani. Ülke için bir şey yapan insana oyunu vereceksin yani. Kişiye değil yani.
Çocuklarınız falan vardır muhakkak.
Var mı?
Onların Türkiye'de yaşamasını ister miydiniz abi?
Şu an değil. Asla düşünemiyorum. <laughs> Allah kolaylık versin sana.
Vallahi neyinden memnunuz, neyinden memnun değiliz biz de bilmiyoruz.
Değil mi? Zor mu memnun olmak?
Tabii canım.
Peki neden bu durumda abi ekonomi?
Biraz suç kendimizde galiba. Kendi kendimiz sorgulamak lazım. Mesela oy vermeye gidince ya da bir başka şey alışveriş yaparken çok dikkatli etmek lazım.
İşte yöntemleri biz seçiyoruz.
İşverenler bile aynı. Şimdi mesela adam seni işe alırken sırtını sıvazlıyor, sıvazlıyor. Son anda geliyor. Hiç ummadığın anda yumruğu bir koyuyor, hadi güle güle. Ne yiyeceksin, ne içeceksin diye. Ondan sonra devlet bunlara promosyon da veriyor değil mi? Bir sorun bakalım halka veriyorlar mı? Halka hiç veren yok. Hep zenginin cebine.
Gördüğünüz gibi
Gariban da simit yer burada benim gibi.
gariban diyorsunuz ama gördüğünüz gibi yabancılar memnun abi halen. Bakın Gülücükler saçıyorlar.
Yabancılar niye memnun olmasın? Adam 1 lirayı bozdurdu mu 15-20 lira para yapıyor. Senin 1 lira ne yapıyor? Hadi bir simit alsana.
Lirası neden değer kaybediyor abi böyle?
Vallahi bilmiyorum. Allah sonumuzu hayırlı etsin ama hiç iyi değil.
Önümüzde bir seçim var abi. Bir öngörünüz, bir tahmininiz var mı? Ne olur?
Ben oy kullanmıyorum ya. Küstüm. Hepsine küstüm.
Daha önce kime vermiştiniz?
Daha önce hep AK Parti, Refah Partisi, ANAP. Başka kimseye oy vermedim.
Peki şöyle söyleyeyim abi. Mevcut iktidardan memnun değilsiniz şu anki durumdan.
Hiçbirinden memnun değilim artık.
Evet. En azından iktidardan götürmek için, artık bu düzeni değiştirmek için oy kullanmanız gerekmez mi?
Yok yok. Kim kazanır? Benim sayemde kazanmaz. Bizim sayemizde kazananlar bizi yedi. Şimdi öbürüne versem o da aynı haltı yapacak. Onun için inanın yani oy vermeye değil ya. Şeye gidesim yok zaten sandığa.
Bu duruma geldik yani.
Aynen.
Peki çocuklarınız, torunlarınız falan var mı abi? Yani nasıl görüyorsunuz onların geleceğini?
Hiçbirine asla müdahale etmiyorum. Herkes hürdür. Senin çocuğun da olsa, annen baban da olsa perdenin arkasına geçtikten sonra ne yaptığını biliyor musun?
Doğru. Ben şunu soruyorum. Onların geleceğini nasıl görüyorsunuz siz? Çocuklarınızın, torunlarınızın.
Sıfır. Sıfır. Umut yok. Biz bir kel kör götürdük. Ben bir emekli olmak için 37 bin lira para yatırdım. Ben öyle emekli oldum. 37-38 senedir de bu devlette Bağkur SSK olarak yatırdım. Beni emekli edeceğine benim mesela toplam birikmiş param verseydi bundan daha hayırlıydı.
Mesele şu abi. Evet, emekli oldunuz ama emekli maaşınızla şu an geçiminizi sağlayabiliyor musunuz? Mesele o.
Nerede yetecek ya? İşte simit diyoruz ya. Çay yok. Yanında çay yok. Çay simit hesap yapıldıydı. İyi gittim peşlerinde. Çok gittim peşlerinde. Ama boşa gitmişim ben. Vallahi boşa gitmişim.
Pişmansınız yani.
Evime getirseler bir sandık, bir çuvalda para. Vallahi oy kullanmayacağım artık.
O derece mi abi?
O dereceyim artık.
Peki o kadar oy vermişsiniz abi. Hani olmaz ama bizleri yönetenler şu an sizi izliyor olsalardı mesela ne söylerdiniz burada?
Sadece yukarıya değil. Hiçbir zaman yukarıya bakmayacaksınız. Bunu alimler de, evliyalar da, peygamberler de söylüyor.
Zaten siyasi parti özelinde söylemiyorum. Bütün yetkililer.
İşte diyorum hiçbir zaman yukarıya bak. Onlar hep yukarıya bak. Hiçbir zaman alt kademeye bakmadılar. Üzücü olay bu. Ben A parti B parti demiyorum. Kim olursa olsun sen evladını ayırt ediyor musun? Senin eşin onlarda üstte değil mi? Sen onlarla eş mi tutuyorsun çocuklarını yoksa çocuklarını aşağıda eşini yukarıdan mı tutuyorsun? Bu bir, hep birlikte değil mi? Bir aile olarak. Ama orada öyle yapılmıyor. Kim olursa olsun. Benim babam da olsa orada hep önce üste bakacaklar. Cep evlatmış. Bilmem anaymış, ataymış bunu düşünen yok artık.